Canlarım selam. İki soru serisinin beşinci videosuyla gördüğünüz gibi karşınızdayım. Yine sizden gelen iki tane soruyu, daha doğrusu sizden gelen öneriyle beraber yazdığım iki tane soruyu sizlere çözmeye çalışacağım. Yine e, iki soruda hem T Y T sorusu da hem A Y T sorusu da gayet kararında yerinde sorular olacak arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şimdi sorulara geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Bazen böyle bazı hesaplar görüyorum, yani yorumları okuyorum. Bazı yorumlar e, çok iyi niyetli oluyor ama bazı yorumlarda bazı art niyetler kokluyorum arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bazen böyle hangi soruyu çözersek çözelim, işte bu soru çok basit de işte bu soru gibi gelmez de falan deyip böyle her şeyi bildiğini söyleyen tip arkadaşlar var. Bu arkadaşları maalesef ki ciddiye almamanızı önereceğim arkadaşlar. Çünkü ee, yani biraz böyle şey gibi olacak ama hani söylerken de çekiniyorum ama yani bir zahmet böyle bir, iki senedir öğrencilik yapan ya da işte üç senedir sınav sisteminden haberdar olan öğrenciler bize işimizi öğretmesin ya. Hani çünkü biz bunu analiz ediyoruz. Ee, soruları tek tek inceliyorum, bakıyorum. Mesela bugün sizlere küme ve trigonometri çözeceğim. Ya son yirmi yılda adamlar kümeden ne sormuş, hangi kazanımları sormuş onları çıkartıp bakıyorum. Benzer sorularına bakıyorum. Geçen sene ne sormuş, ondan önce ne sormuş. Ee, tabii ki bizim de bunun üstüne önümüzdeki sene sorma ihtimali olan şeylere karşı bir e, geçmişten gelen tecrübemizi ortaya koyduğumuz kendi fikirlerimiz var. Dolayısıyla eğer bize bu konuda güveniyorsanız arkadaşlar e, sadece bize güvenmenizi tavsiye ediyorum. E, başka yorumlara da kulaklarınızı tıkamanızı tavsiye ediyorum. Biz gayet yerinde, kararında sorular çözüyoruz arkadaşlar. E, zaman bizi hiçbir zaman yanıltmadı. Çözdüğümüz soruların benzerlerinde her zaman sınavlarda çıktığını zaten çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Geçen sene çözdüğüm, kamplarda çözdüğüm, e, tahmin serisinde çözdüğüm, full tekrarlarda çözdüğüm sorulara bakıp çıkmış sorulara baktığın zaman zaten anlıyorsun neyin ne olduğunu. Şimdi bugün ne yapacağız? dörtte yani iki soru serisinin dördüncü videosunda kümeler ve trigonometri en çok like aldı. Ben de size bir adet T Y T trigonometri, T Y T kümeler, bir adet A Y T trigonometri sorusunu güzel bir şekilde hazırladım. Şimdi onu çözeceğim. Sizden isteğim altıncı videoda, yani iki soru serisinin altıncı videosunda hangi soruları görmek istiyorsanız videonun yorum kısmına onu yazarsanız en çok like alan yorumu da altıncı seride çözeceğim. Çok keyif alıyorum bu, bu seriyi çözerken. Hem soruları yazarken hem de çözerken keyif alıyorum. Umarım siz de benim gibi keyif alıyorsunuzdur. Hiç zannetmiyorum <laughs> diyormuşum. Yok yok. Keyif aldığınızı hissediyorum yani. Burada kimsenin, yani Mert Hoca kanalında kanalın yüzde doksan, takip edenlerin yüzde doksanında şeyi seziyorum ben yani. Böyle keyifle videoları izlediğinizi düşünebiliyorum. Kimsenin böyle işte Allah canımı alsa da kurtulsam diye bizim videolarımızı izlediğini düşünmüyorum. Benim enerjim size geçiyor. Sizin enerjiniz de bana geçiyor. Sorularıma başlıyorum. Kümelerle başlıyoruz. Hadi gel. Şimdi küme sorusu. Küme sorusu arkadaşlar tam ÖSYM'lik bir soru. Böyle klasik ÖSYM, böyle klasik gibi gözüken ama böyle içinde çok fazla ihtimal barındıran sorular soruyor ya. Tam onluk bir soru. Yani bence iki bin yirmi iki T Y T'ye de uygun bir soru olduğunu düşünüyorum kümeler kazanımları açısından. ÖSYM Bey, buyurun kullanın. Telif atarsak adam değiliz. Sadece tek isteğimiz var, bizim bebeler çözsün yani. <laughs> Tamam mı? Şimdi bak, çok güzel soru. Bu soru için size iki dakika süre veriyorum. İçerisinde kümelerde kesişim, birleşim, fark, ayrıklık, evrensel küme bütün kavramlar var. Alt küme kavramı da var. Ee, gayet güzel. Bütün kazanımların sorulduğu ÖSYM kriterlerine birebir uyan bir soru yazdığımı düşünüyorum açıkçası. Ee, kolay gibi gözüken ama zor sorulardan olabilir. Zor demeyeyim de ÖSYM ayarı diyeyim tam. Şimdi iki dakika vermemin sebebi de olaydaki, yani sorudaki olayı çözdüğünüz anda tık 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 çıkıyor zaten soru. Uzun bir soru değil. Uzun işlemli değil. Aşağıda E evrensel kümesinin boştan farklı üç alt kümesi olan A, B, C kümeleri ile ilgili şu bilgiler veriliyor. A'da veya B'de olup C'de de olan eleman yoktur. A'da olmayan elemanlar sadece C kümesinin elemanıdır. Buna göre B'deki her eleman A'da da vardır. C'deki hiçbir eleman A'da yoktur. Hem B'de hem de C'de bulunan en az bir eleman vardır. Oldukça karışık arkadaşlar. Yani bunu önce for, e, sembolize etmek, yani kümelerde sembol işlemine dökmek, sonra da Venn şemasına dökmek lazım. Böyle ha, kalemin ucuyla çözebileceğiniz bir soru değil. Çözseniz bile hiç emin olamazsınız. Yani biraz atmış olursunuz, şansınıza güvenmiş olursunuz. O yüzden önce başlıyoruz. Bak ne demek A'da veya B'de olup? Arkadaşlar veya bağlacı kümelerde birleşim işlemine götürür bizi. Çünkü A'da veya B'de demek hem A'da, A'da sadece A'da B'de olmayan, sadece B'de A'da olmayan, bir de ikisinde de olan demek. Yani A birleşim B demek. A birleşim B kümesinde olan, C'de de olan. O zaman hem A birleşim B kümesinde olan hem de C'de olan elemanlardan. Yani A birleşim B ile C'nin kesişiminden bahsediyoruz. Bu küme boş kümeymiş. Bu bir. İkincisi, A'da olmayan elemanlar sadece C kümesinin elemanıdır. Bak bu, bu iyi işte. A'da olmayan elemanlar, yani A'nın tümleyeni sadece C kümesinin elemanıdır. O zaman A'nın tümleyeni C'ye eşittir. İkincisi de bu. Tamam mı? Peki. Hadi bakalım çizelim. Şimdi bu yetmez. Bunu bir de Venn şemasıyla çizip şıkları değerlendirmemiz lazım. Şimdi ben şöyle bir Venn şeması çizeyim. Bakın arkadaşlar, klasik olarak A kümesi bu olsun. B kümesi bu olsun. C kümesinin A birleşim B'den ayrık bir küme olması lazım. Onu da ayrık olarak yazdım. A, B, C. Şimdi ilk şart sağlanıyor. Yani A birleşim B ile C'nin kesişimi boş küme. Ama ikinci şartta sıkıntı var. Diyor ki ikinci şart, A'nın tümleyeni, yani A'da olmayan elemanlar sadece C kümesinin elemanıdır. B kümesinin elemanı değildir diyor.
Şimdi iyi de A'da olmayan elemanları ben sarıyla boyarsam bu var, burası var. Bu C kümesinin tamamı var. Bir de bunların dışındaki evrenseller var. E, iyi de şimdi olmadı ki. A'da olmayan elemanlar sadece C kümesinin elemanı değil ki. Bu arada şunu anlamayın. Sadece C kümesinden kasıt buradaki sadece B'de, B'nin değil diyor yani. Evrensel kümeyi katamayız burada. Çünkü evrensel, bunlar evrensel kümenin alt kümesi dedikten sonra zaten bitti. Bütün elemanlar zaten evrensel kümesinin elemanıdır. Burada evrensel kümesinin kümenin elemanı olmayan bir eleman yoktur yani. Tanım gereği evrensel kümenin tanımını biliyorsan buradaki sadeceden kasıt B'de olmadığını söylüyor. A'da olmayan elemanlar B'de de yoktur ama C'de vardır demek istiyor. Bak burada yakalaman lazım işte. A'da da ol, A'da olmayan elemanlar B'de de yoktur. Demek ki A ile B kümeleri iç içe kümelermiş. He, o zaman o zaman B kümesini böyle yazsam, C'yi de götürüp buraya yazsam nasıl olur? Sizce şartları sağlar mı? Şimdi birinci şartı bir daha bakmak lazım. A birleşim B. A'nın kendisi arkadaşlar. Burada B kümesini A kümesinin artık alt kümesi verdiğimiz için A birleşim B kümesi direkt A kümesi olur zaten. A birleşim B A, A kesişim C boş küme. Bak A kesişim C boş küme. Ayrık kümeler. Birinci şart sağlandı. A'nın tümleyeni A'da olmayan bütün elemanlar C'de de var. Sadece C'de var. O zaman tamam. Sadece C'de var derken burada da elemanlar var ama dediğim gibi buradaki olayı iyi anlayın. Burada mesela A elemanı var diyelim. Burada da B, C, D elemanı var. Öyle düşünün, tamam mı? Buradaki A elemanının C'de olmaması beni ilgilendirmiyor. A elemanı değildir C'nin, değil mi? Ama A, A'nın tümleyeninin bir elemanı. Bu şunu sağlamaz. A'da olmayan elemanlar sadece C kümesinin elemanıdır da ve bu A nerenin elemanı? Evrensel kümenin. Burada bahsettiği şey o değil. Burada bahsettiği şey A'da olmayan elemanlar B'de yok, sadece C'de vardan bahsediyor. Tamam mı? Anladın mı? Anladınız mı ne demek istediğimi? Yani buradaki B, C, yani şundan bahsediyor. C kümesinin bütün elemanları A'nın tümleyenindedir. Bu A'nın tümleyeninin elemanlarıdır. Bundan bahsediyor yani. Tamam mı? O yüzden arkadaşlar bizim Venn şemalarını böyle oluşturmamız lazım. B kümesi A kümesinin bir alt kümesi ve A ile C kümeleri birer ayrı küme. Şimdi şıkları değerlendirebiliriz. Diyor ki B'deki her eleman A'da da vardır. Doğru. B'deki eleman A'da da vardır. Alt kümesi zaten. C'deki hiçbir eleman A'da yoktur. Bu da doğru. Hem B'de hem de C'de bulunan en az bir eleman vardır. Hayır, A ile C ayrık olduğu için, B'de A'nın alt kümesi olduğu için zaten A ile C'de, şey B ile C'de otomatikman ayrık kümeler oluyor. B'de olan hiçbir elemanın C'de bulunma şansı yok. Bu yanlış. Cevabımız bir iki yani C şıkkı olacak. Tamam mı? Geldik trigonometri sorusuna. Şimdi trigonometri sorusu Ee, güzel bir soru. Bayağı aşamalı bir soru arkadaşlar. Uzunluk ÖSYM'nin sevdiği tiplerden bir tanesi. ÖSYM uzunlukları trigonometrik cinsten yapmayı seviyor. Orada biraz bırakıyor aslında. Ben soruyu bir adım daha öteye götürdüm. İçine yarım açı yerleştirdim. Yani çok güzel bir soru. İçinden çıkabilirseniz gayet güzel bir şekilde yaparsınız. Bu arada benim çözdüğüm yöntemden farklı bir yöntemle de çözmüş olabilirsiniz arkadaşlar. Daha basit bir yöntem belki olabilir. O yüzden önce kendiniz deneyin, ondan sonra da benden izleyin. Bu soru için size dört dakika süre veriyorum çünkü işlemler var birazcık. Şimdi bir dik üçgen vermiş. Soruyu okuyalım. Yukarıda hipotenüs uzunluğu beş santim olarak verilen A B C dik üçgenin içine bir köşesi A noktasında, diğer köşesi ise üçgenin kenarları üzerinde bulunan bir A D E F dikdörtgeni çiziliyor. iki C E, üç E B, A B C teta. Buna göre A D E F dikdörtgenin alanı, B D E üçgenin alanı, C F E üçgenin alanı toplamı kosinüslü bir şey olduğuna göre bunun sonucu kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bir kere Bir kere şundan bahsedersek adam bize alanları kosinüslü bir şey şeklinde vermiş. Demek ki kenarları kosinüslü bulmamız lazım. Şimdi öncelikle bu dikdörtgeni buraya bir yerleştirmemiz lazım. Bir köşesi A'nın üzerinde, diğer köşeleri de üçgenin kenarları üzerinde. Şu oldu mu? Bence oldu değil mi? Bak kenarları, diğer üç tane kenarı, şey üç tane köşesi üçgenin kenarları üzerinde, bir köşesi de A köşesi. Oldu değil mi? Tamam. Şimdi acaba A, A D E F de yani heh, bak C E E B. C E'nin oluşabilmesi için bir kere buranın ne olması lazım? Bu bir. Şimdi B D E alanının oluşabilmesi için buranın D olması lazım. C F E alanının oluşabilmesi için de buranın F olması lazım. Bak kendisi soru bize yerleştirdi noktaları. Şimdi şuna bak. iki C E üç B E diyor. Bak C E uzunluğu E B uzunluğuyla bir orantısal olarak verilmiş. Şöyle düşün şimdi. C E'ye üç K D, E B'ye iki K D. Burası üç K oldu. Burası iki K oldu. O zaman beş K eşittir C B uzunluğu yani beş. Buradan K eşittir kaç çıkar? bir. K bir ise demek ki C E üçmüş, E B de ikiymiş. Şimdi bak şöyle gelelim. Bir kere bizim dikdörtgenin alanını hesaplayabilmemiz için uzun ve kısa kenarlarını yaz- yazmamız lazım. Alanını da trigonometrik verdiği için kenarları trigonometrik yazmamız lazım. Şöyle düşün. Burası doksan derece. Bu E D uzunluğu için teta'nın karşı hipotenüs. Yani sinüs tetasını bulmamız yeterli. Bak sinüs teta karşı uzunluğumuz E D, hipotenüsümüz iki. İçler dışlar yaparsak ne buluruz E D'yi? iki tane sinüs teta. iki sinüs teta. Burası iki sinüs teta. Hatta burası da iki kosinüs teta. Üçgenin alanında lazım olacak bize. Şimdi uzun kenarı teta cinsinden yazabilmek için bu teta açısını yukarı taşımak lazım. doksan teta alfa, benzerlik yapıyorum. doksan derece. O zaman burası teta, burası doksan derece, burası alfa. Şimdi bu teta'yı bu sefer ne yapalım? F E'ye taşıyalım.
E bu sefer biz teta'nın komşusunu ve hipotenüsünü, hipotenüsünü biliyoruz. O zaman kosinüs teta'ya gidelim. Kosinüs teta, teta açısının komşusu F E uzunluğu, hipotenüsü de üç birim. İçler dışlar yaparsak F E uzunluğunu da ne buluruz arkadaşlar? üç tane kosinüs teta buluruz. Burası üç kosinüs teta ise burası da üç tane sinüs teta çıkar. Artık aradığımız bütün geometrik şekillerin alanlarını hesaplayacak kadar kenarlarını yazdık. Şimdi gel. A D E F dikdörtgenin alanı üç cos teta iki, iki sin teta. Yani altı tane sin teta çarpı cos teta artı e, E D B üç, B D E üçgenin alanı iki çarpı sin teta yüksekliği, iki çarpı cos teta tabanı, bir de bölü ikisi var. Hayatımda bu kadar daha kötü bir bölü yapmamıştım. Bölü ikisi var bir de. Bu da tamam. Artı şimdi C F E üçgenin alanı üç tane kosinüs teta çarpı üç tane sinüs teta'nın yarısı. Taban çarpı yükseklik bölü iki. İşte arkadaşlar bunların hepsinin toplamını soru bana yirmi beş kök üç bölü dört kosinüs iki alfa vermiş. iki teta vermiş. Kök üç bölü dört çarpı kosinüs iki teta ver, verilmiş. Göstereceğim. Şu anda gözükmüyor değil mi? Ben şimdi hemen şöyle bu işlemi yaptıracağım. Bundan sonra sizin trigonometrik işleminize bakıyor. Bir kere şuradan ipucu alacaksınız. Bunun cos iki teta olduğunu görün. O yüzden yarım açı geleceğini bilin. Buradaki altıyı üç çarpı iki diye düşünün. üç çarpı iki. E, o zaman bu sarıyla boyadığım iki sin teta cos teta sin iki teta olmaz mı? O zaman oradan bir tane üç tane sin iki teta geliyor. Artı bu iki bu iki ile gitti. iki sin teta cos teta. Sin iki teta da oradan geldi. Artı bak buradan da sin iki teta gelecek. Bir kere üç kere üçten bir dokuz gelsin başa. Bak dokuzda, dokuz bir başta yazsın. iki ile çarpalım, ikiye bölelim. Niye böyle yaptık? Çünkü yukarıdan iki sin teta cos teta gelsin diye. Yukarıdan dokuz tane sin iki teta geldi. Paydamızda da ne var? dört var. Sonucumuz neye eşitmiş? yirmi beş kök üç bölü dört tane kosinüs iki teta'ya. Şimdi bak dört sin teta, sin iki teta artı dokuz bölü dokuz sin iki teta bölü dört. dört artı dokuz bölü dördü düşün. on altı, dört kere dört on altı. on altıya da dokuz eklersem ne yapar? yirmi beş yapar değil mi? yirmi beş. yirmi beş tane sinüs iki teta bölü dört eşittir yirmi beş bölü dört çarpı kök üç çarpı kosinüs iki teta. yirmi beş bölü dörtler gitti bak. yirmi beş yirmi beşle gitti. dört de dört ile gitti. Ne, ne kaldı geriye? Bazen bir sürü boş hatıra. Sinüs iki tane teta kök üç çarpı kosinüs iki tane teta. Her iki tarafı kosinüs iki teta'ya böldüğüm zaman tanjant iki teta eşittir kök üç. Tanjantın kök üçlü Trigonometrik denklemi. Kök üç tanjant altmış demek. Tanjant iki teta tanjant altmış ise iki teta eşittir altmış artı yüz seksen K diyorduk. Buradan teta eşittir otuz artı doksan K gelir. K'ya bir verirsek de teta eşittir otuz derece olur. K'ya iki veremeyiz. Çünkü K'ya iki verdiğimiz anda teta geniş açı olur ama teta'nın bir dar açı olduğu doksan derecenin içinde olan bir açı, doksan derecelik bir dik üçgenin başka bir açısı olduğundan belli. Dolayısıyla teta otuz. Teta otuz ise soru bitti. Çünkü bize e, sin teta artı cos teta'nın iki katını soruyor. Sin teta sin otuz yani bir bölü iki. Cos teta cos otuz yani kök üç bölü iki. Toplayınca bir artı kök üç bölü iki. iki ile de çarpınca cevabımız bir artı kök üç gelir. Yani B şıkkı. Tamam. Ee, dediğim gibi aşamalı işlemlerin olduğu bir soru. Yani kolay bir soru değil arkadaşlar. Ama böyle çok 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 aşırı da bir zor soru değil. Yavaş yavaş işlemleri e, emin adımlarla yaparsanız e, çözebileceğinizi düşündüğüm bir soru diyorum ve iki soru serisinin beşinci videosunu da bitirmek benim artık gururum. on soruya ulaştık. Senenin sonuna kadar arkadaşlar arttıra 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 gideceğim. Hiç merak etmeyin. Hiç şüpheniz olmasın. Sizden ricam altıncı serinin altıncı videosunda ne çekmemi istiyorsanız arkadaşlar videonun açıklama kısmına yorum olarak yazın ama lütfen bir önceki videolardan farklı olsun. Bir konuları şöyle bir tarayalım. Ondan sonra zaten mecbur başa döneceğiz yani. Ee, neyse bir, bir konu söyleyecektim de sizi yönlendirmiş olurum. Söylemiyorum. Sizin ne siz ne isterseniz o olsun. Canlarım benim, kurbanım size ya. Siz, sizin paşa gönlünüz ne isterse Mert Hocanız size onu çözer. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.